Arkadaşlar bazı şeylerde kişi diyor ki ben diye bunu ne zamana kadar kullanacağım? <laughs> Bu senin yaşam kaliteni etkiliyor. Yani sen diyebiliyor musun ben ne zamana kadar yemek yiyeceğim, su içeceğim, su içmeyeceğim. Yani bunu ne kadar sürdüreceğim? Sağlıklı <laughs> yaşam devam ettiği müddetçe kullansan sen kendi şeyine, kendi yaşam kaliteni arttırırsın. Yani o şekilde nasıl olur? Yani bunu her gün kullanmazsın, iki günde bir kullansın, haftada bir mesela düzenli belli bir şeye geldikten sonra. Hani arkadaşlar bana eczacı da geldi. Yani eczacı sorunu çözememiş. Biraz yaşlıydı ama. Arkadaşlar bazı şeylerde kişi diyor ki ben diye bunu ne zamana kadar kullanacağım? <laughs> Bu senin yaşam kaliteni etkiliyor. Yani sen diyebiliyor musun ben ne zamana kadar yemek yiyeceğim, su içeceğim, su içmeyeceğim. Yani bunu ne kadar sürdüreceğim? Sağlıklı <laughs> yaşam devam ettiği müddetçe kullansan sen kendi şeyine, kendi yaşam kaliteni arttırırsın. Yani o şekilde nasıl olur?